Tabii bildiğiniz gibi 6 Şubat depreminden bu yana şehirde çok ciddi anlamda fiziki bir yıkımla beraber yani psikolojik de bir harp veriyor Malatya. Tabii kayısı bu anlamda şehirde aslında bölgede de önemli bir tarım ürünü olma hususunda biraz daha ön plana çıktı. Depremden bu yana da hız kesmeden ihracatımıza devam ediyoruz. Geçtiğimiz ay Ekim ayı içerisinde toplamda 9246 ton kuru kayısı ihracatı gerçekleştirdik. Bununla beraber de 44 milyon 352 bin dolar da gelir elde etmiş olduk. Tabii 3 aylık dilime de baktığımız zaman özellikle bizim Ağustos 1 2024 tarihinden bu yana 3 aylık ilk çeyrek diye adlandırdığımız aslında süreye de baktığımız zaman 25 bin tonun üzerinde bir ihracat gerçekleştirdik. Tabii bununla beraber de 125 milyon doların üzerinde de gelir elde etmiş olduk. Geçen yıla oranla da baktığımız zaman yaklaşık 7 bin ton civarında bir ihracatımızda bir artış söz konusu. Bu tabii özellikle pandemi döneminde kayısıdaki özellikle besin değerleri ve kükürtle beraber sağlık açısından ne kadar önemli ve kıymetli olduğu biliyorsunuz defaten gündeme gelmişti. Yeni tüketici kitlelerine, yeni pazarlara ulaşmaya da devam ediyoruz. Tabii özellikle bu fiyat istikrarını koruyarak da yıl sonunu özellikle 2024 yılının Aralık sonu itibariyle ihracatta 50 bin tonu yakalamayı planlıyoruz. Önümüzdeki tabii 2025 yılının Temmuz ayı sonu itibariyle de hedeflediğimiz ihracat rakamımız 100 bin ton ve bununla beraber de 750 milyon dolar gelir hedefliyoruz. Geçtiğimiz yıllarda 500 milyon dolar hedefimizi biliyorsunuz geçen yılda, ondan önceki yılda ifade etmiştik. Bu hedefi artık yakaladık ve şimdi 750 milyon dolar hedef üzerinde ihracatımız devam ediyor. Şimdi tabii son günlerde kamuoyunda özellikle sosyal medyada ve bazı haber sitelerinde özellikle bu gıda ile ilgili bir takım sosyal medya ağlarında bize de bu haberle ilgili bir tabii ulaştı. Biz de geçtiğimiz günlerde bir açıklama yapmıştık. Tabii burada Aslında orkatoksin çok kayısıda rastlanan bir hastalık türü değil. Yani binde bir, %1 ihtimalle aslında sadece natürel üründe görülebilen bir sıkıntı. Ama bunu böyle kamuoyunda sanki özellikle Hollanda ve diğer Avrupa ülkelerine ihracat durdu gibi bir algıyla sorunu yönetmeye çalışan bir takım sosyal medya grupları aslında burada işgüzarlık ediyorlar. Mutlaka orkatoksinle ilgili zaten her fırsatta gerekli tedbirleri alıyoruz. Kayısıda çok rastlanan, çok görülen bir problem değil bu. Belki uzun yıllardır ilk defa karşımıza çıktı. Bu da ihracatı durduracak bir sebep de değil. Bu kayısı Türkiye'nin milli ürünlerinden bir tanesi ve ihracat ürünü. Yani biz bu ürettiğimiz ürünün %90'ını ihraç ediyoruz. Kuru incir gibi, kuru üzüm gibi, kayısı gibi bunlar Türkiye'nin stratejik ve prestij ürünleri. Dolayısıyla burada özellikle sosyal medyada ve farklı yerlerde, özellikle basında kayısıyla ilgili ve diğer ürünlerle ilgili yapılan açıklamalara biraz daha dikkat edilmesini buradan rica da ediyoruz. Yani bunu mutlaka önemsemek zorundayız. Ama bu hususta da çok daha dikkatli olunması gerektiğinin de farkındayız. Yani kayısıda çok görülebilir bir hastalık değil bu. Dolayısıyla kuru kayısı ihracatımızı da etkileyebilecek bir noktada da değil.